Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle tereyağlı kuzu kafesin nasıl yapıldığını göreceğiz. Eğer siz de tereyağlı kuzu kafesin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız videomuza geçmeden önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hep beraber tereyağlı kuzu kafesi nasıl yapılır onu öğrenelim.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese Denizli'den selamlar.